Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda SQL veri tabanında isteklere göre sorgular yazmaya devam edeceğiz. İlk isteğimizde fake finans tablosunda yıllara göre toplam ürün miktarı ne kadar diye sorulmuş. Öncelikle bir tablomuzu görelim. Gördüğünüz üzere tarihlere göre miktar bilgileri verilmiş. Bizden yıllara göre bir gruplama yapmamız isteniyor. O yüzden datepart fonksiyonu ile date alanındaki bilgilerden year, yani yıl olan alanlara çektik. Daha sonra sum fonksiyonundan faydalanarak miktar bilgilerinin toplamını yazdırdık. Onları toplam ürün miktarı olarak ekrana yansıttık. Ve group by fonksiyonu ile yıllara göre bir gruplama yaptık ve bunları yıllara göre bir sıralama ile ekrana getiriyoruz. Gördüğünüz üzere 2010 yılındaki toplam ürün miktarı, 2011 yılındaki toplam ürün miktarı şeklinde yıllara göre ürün miktarları getirildi. Sonrasında dim customer tablosuna göre en yaşlı kişinin first name, middle name ve last name bilgilerini birleştirerek getiriniz demiş. Tablomuza bir bakalım. Gördüğünüz üzere middle name alanında bazı değerlerde veriler girilmişken bazı verilerde değerler girilmemiş, yani null olarak bırakılmış. Birleştirme isteniyor. O yüzden biz concat fonksiyonundan faydalanacağız. Concat içinde verilen parametreleri birleştirerek birleştirmeye yarayan bir fonksiyon. İlk önce ilk parametremiz first name. İkinci olarak middle name'i vereceğiz ama middle name'de bazı değerler null, bazı değerler null değil, yani bilgiler girilmiş. O yüzden if else yapısı ile eğer middle name alanı null ise bir karakter boşluk bıraksın. Eğer null değilse önde ve arkasında birer boşluk olacak şekilde middle name'i yazdırsın. Daha sonra last name ile birleştirsin dedik. Bizden en yaşlı kişinin isteniyor. O yüzden bunları birth date'e göre, yani doğum tarihine göre bir sıralama yaptık. Ve bu sıralamada en üstte olan kişi, yani en yaşlı kişi olacak. Bizden en yaşlı kişinin bilgisini istediği için top ile en üstteki, yani top 1, yani birinci sıradaki kaydı getireceğiz. Gördüğünüz üzere Gabriel James en yaşlı kişiymiş ve middle name alanı boş oldu, middle name alanı null olduğu için bir karakter boşluk bırakarak ekrana yazdırmış olduk. Daha sonrasında bizden dim customer tablosuna göre 90 yaşından büyük kaç yaş olduğunu getiriniz demiş. 90 yaşından büyük kişiye getirmek için datediff fonksiyonu ile, datediff bize verilen iki parametre arasındaki farkı hesaplayan bir fonksiyon. Şu anki tarihten doğum tarihi arasındaki farkı yıl olarak hesaplamasını istedik. Ve 90'dan büyükse, yani 90 yaştan büyük olanları getirecek şekilde bir sorgu yazdık. 90 yaştan büyük olanların sayısını hesaplayarak count ile sayarak ekrana yazdıracağız. Gördüğünüz üzere 90 yaştan büyük 35 kişi varmış kayıtlarda.
Sonraki sorgumuzda dim customer tablosuna göre 90 yaştan büyük olanları cinsiyetine göre kaç tane olduğunu listeleyiniz demiş. Az önce zaten 90 yaştan büyük olanları datediff fonksiyonu ile bulmuştuk. Bu sefer bizden cinsiyetlere göre bir gruplama yapmamız isteniyor. Bildiğiniz üzere select ile eğer bir aggregate function kullandıysak count, sum gibi bunların yanında eğer tablomuzda bulunan bir kolonu kullanıyorsak bunu mutlaka o kolonu group by içerisinde de belirtmemiz gerekiyor. Yani cinsiyete göre grupladığımızı belirtmemiz gerekiyor. Sorgumuzda çalıştırdığımız zaman gördüğünüz üzere cinsiyeti kadın olan 21 kişi, erkek olan da 14 kişi varmış 90 yaşından büyük olanlar içerisinde. Bir diğer sorgumuzda dim customer tablosuna göre erkek ve kadın kaç kişi vardır demiş. Bu listeleme yaparken de F ve M yerine kadın ve erkek yazmamız istenmiş. Bakalım burada bizden iki farklı durum istendiği için case when yapısından faydalanacağız. Tablomuzda görelim. Tablomuzda gördüğünüz üzere cinsiyet kısmında M ve F ile belirtilmiş. Case when yapısı ile cinsiyet alanı F olanlara kadın, cinsiyet alanı M olanlara ise erkek yazsın dedik. Bildiğiniz üzere SQL'de büyük küçük harf duyarlı olmadığı için küçük de yazsak büyük de yazsak sorgumuz doğru bir şekilde çalışacak. Ve bunları cinsiyet altında listeledik. Ve kişi sayısını da count ile yine hesapladık. Sorgumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz üzere cinsiyeti kadın olan toplam kişi sayısı 9133 iken erkek sayısı da 9351'miş kayıtlarımızdaki. Bir diğer sorgumuzda dim customer tablosunda doğum yıllarına göre kadın ve erkek sayısı kaçtır demiş. Her yıl için kadın ve erkek sayısı küçükten büyüğe olacak şekilde sıralı bir şekilde listelememiz istenmiş bizden. Doğum yılına göre dediği için yine datepart fonksiyonu ile doğum tarihlerindeki yıl bilgisini aldık. Ben daha güzel görünmesi için case when yapısı ile F yazanlara kadın, M yazanlara cinsiyet alanında M yazanlara erkek yazmasını istedim. Daha sonra bu cinsiyetin sayısını sayarak kişi sayısı olarak bulduk. Group by ile yine cinsiyetleri ve yıl bilgilerini göre gruplama yaptık. Daha sonra bizden demişti ki her yıl için önce yıla göre bir sıralama yapacak. Daha sonrasında yılı aynı olanların cinsiyet sayısına göre bir sıralama yapacak. Görelim, bir çalıştıralım sorgumuzu. Gördüğünüz üzere yıllara göre ilk önce geldi. Yıllar içerisinde de cinsiyet sayısına göre bir sıralama yaptı. Örneğin 1917 yılında doğanların kadın cinsiyet olan bir kişi, erkek cinsiyet olan iki kişi varmış.
Ancak 1922 yılında doğanların bir tanesi erkek, iki tanesi kadın olduğu için sıralama değişmiş oldu. Kadın ve erkek sıralaması. Bir diğer sorgumuzda dim customer tablosuna göre middle name'den kaçar tane olduğunu gösteriniz demiş. Önce bir tablomuza bakalım. Gördüğünüz üzere middle name alanında farklı farklı bilgiler var. Null olan değerler de var. Bunların bir sıralaması isteniyor bizden. İlk önce bir middle name yazacak. Daha sonra case when yapısıyla eğer middle name alanı null ise, null değil ise o middle name alan ait o middle name'in kayıtlar içerisinde kaç defa geçtiğini count ile saydık. Eğer middle name alanı null ise toplam kayıt sayısından o middle name alanı bulunanları çıkardık. Neden böyle bir şey yaptık? Bildiğiniz üzere count null olan değerleri saymıyor. Yani veri girilmediyse eğer bu count içerisinde sayılmıyor. Bu sayı null olanların sayısını bulabilmek için de toplam kayıt içerisinde count ile sayabildiğimiz, yani kayıt girilmiş middle name'leri çıkartılarak null olan değerleri bulmuş olduk. Onları da middle name sayısı altında listeledik. Ve daha rahat görünmesi için de middle name'e göre bir sıralama yaptık. Çalıştıralım fonksiyonumuzu. Gördüğünüz üzere kayıtlarımız içerisinde null olan değerlerin sayısı ve diğer middle name'lere ait middle name'lerin kayıtlar içerisinde kaçar defa geçtiğine dair bir sıralama geldi. Bir diğer sorgumuzda dim customer tablosuna göre middle name'e ortalama olarak kaç kişide hangi middle name olduğunu listeleyiniz demiş. Null olan değerler de listelenmelidir diye belirtmiş. Ben burada toplam kişi sayısını içerisinde o middle name'in kaç defa tekrar ettiğini hesaplayarak bir ortalama buldum. İlk önce bir toplam kişi sayısını bir float değişken olarak tanımladım. Kayıt sayısını, toplam kayıt sayısını da bu toplam kişi sayısına aktardım. Görelim. Gördüğünüz üzere toplam kişi sayısı 18.484'müş. Daha sonra middle name'i listeledim ve case when yapısıyla eğer middle name alanı null değilse toplam kişi sayısı bölü o middle name'in kaç defa tekrar ettiğini bularak bir ortalama elde ettim. Eğer middle name alanı null ise toplam kişi sayısı bölü toplam kayıttan middle name kaydı olan, yani middle name alanı null olmayan değerleri çıkartarak null değerleri buldum ve toplam kişi sayısını null olan değere bölerek yine bir ortalama elde ettim. Bunları da middle name'e göre bir sıralama ile ekrana yansıtacağım. Gördüğünüz üzere middle name'i null olan ortalama kişi sayısı 2.3'müş. Middle name'i A olan 14 şeklinde bu değerler ortalama olarak geldi.
Bir diğer sorgumuzda dim customer tablosuna göre middle name'i null olanlara en çok geçen middle name'i bularak null yerine en çok geçen middle name'i koymamız istenmiş. Burada bizden iki tane sorgu yapmamız isteniyor. Yani sorgu içerisinde sorgu yazmamız bekleniyor. Öncelikle bir case when yapısı ile eğer null ise, yani middle name alanı null değer ise bizden istenen şuydu. En çok geçen middle name'i bulup oraya yazmamız isteniyordu. En çok geçen middle name'i de şöyle bulabiliriz. Middle name'lere göre bir sıralama yaparız. Middle name'lere göre bir listeleme yaparız. Ve bunlardan middle name alanının not null olan, yani middle name'i null verilmeyen değerleri sayarak bu sayıda en çok olan middle name'i çoktan aza doğru bir sıralama içerisine alırız. Ve bunun en üstündeki kaydı gösterdiğimiz zaman da bize en çok tekrar eden middle name'i gösterir, vermiş olur. Bakalım, bir gördüğünüz üzere en çok tekrar eden middle name A middle name'iymiş. Biz bunu then yapısı ile middle name eğer null ise bu middle name alanı null olan yerine bu A harfini yazdıracağız. Ve eğer middle name'i null değil ise middle name'i olduğu gibi yazdırmış olacağız. Ve diğer kolonlarla tablomuzdaki diğer kolonu getireceğiz. Sorgumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz üzere middle name kaydı olanları olduğu gibi getirdi. Eğer middle name'i null olanları ise en çok tekrar eden A olan, middle name'i A harfi olan middle name ile güncellemiş oldu. Bir diğer sorgumuzda dim customer tablosuna göre middle name null olanlarda 1916 yılı ile 1942 yılları arasında doğanlara en az geçen middle name'i koyunuz demiş. Eğer en az geçen çok sayıda middle name varsa doğum tarihine göre en büyük olan kişinin middle name'ini alınız demiş. 1942 yılı ve sonrası için ise middle name'i null olanlara en çok geçen middle name'i koyunuz. Eğer en çok geçen middle name çok sayıda varsa doğum tarihine göre en büyük olan kişinin middle name'ini alınız demiş. Yine sorgu içerisinde sorgu yazarak bu istekli karşılamaya çalışacağız. Bir case when yapısıyla eğer middle name'i null ise ve doğum tarihi 1916 ile 41 arasında ise dedi. Datepart fonksiyonu ile doğum tarihlerindeki yıl bilgisini aldık. Ve eğer bunlardan 1916 ve 1941 yılları içerisinde doğmuş ve de middle name alanı null olanlara sorgumuza göre bir atama gerçekleştireceğiz. Sorgumuzda da bizden en az geçen middle name'i koyunuz demiş. Burada da yine middle name'lere göre bir sıralama gerçekleştireceğiz. Yine middle name alanı null olmayan değerleri Middle name alanı null olmayan değerleri en az tekrar edene en çok tekrar edene doğru bir sıralama gerçekleştireceğiz. Count ile sayarak bunu middle name alanına aktarmış olacağız. Daha sonrasında da middle name alanı eğer nullsa ve doğum tarihi yani 1942'den büyükse, gene datepart ile bu doğum tarihinden yıl bilgisini alarak 1942'den büyükse ve middle name alanı null ise bir atama daha gerçekleştireceğiz. Bu atamada da ise bu sefer middle name'i en çok tekrar eden, yani en fazla geçeni bulmamız isteniyor. Yine middle name'lere göre middle name sayısını hesaplayıp bu sefer en çoktan aza doğru, yani çoktan aza doğru bir sıralama gerçekleştirdik. Burada bu sıralama sonucunda en üstte geçen middle name'i 1942 yılından, doğum tarihi 1942'den fazla olanlara, daha yüksek olanlara atama gerçekleştireceğiz. Eğer middle name alanında bir bilgi varsa, yani not null değilse middle name olduğu gibi yazdırmış olacağız. Daha sonra bunları da ben rahat görebilmesi için de birth date'e göre bir sıralama gerçekleştirdim. Sorgumuzu çalıştırıp görelim. Gördüğünüz üzere 1941 yılında doğanların, 1941 yılında doğup da middle name alanı null olanları F middle name'ini aktardı. Ancak doğum tarihi 1942 yılı olup da middle name null olanlara ise A harfini aktardı. Sorgumuzu isteklere göre gerçekleştirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.